Bugünkü konumuz modern sanat. Tvit Tvit Anadolu olarak modern sanata olan düşkünlüğümüzü hiç gizlemedik.
<laughs>
Ne diyorsun Mahmutçum bu tweet'e?
Ya modern sadece sanat değil, modern olan her şeye olan düşkünlüğümüzü sanırım tekrar tekrar söylememize gerek yok. Yalnız bu tweet özelinde performans sanatı yani bana şey gibi geldi. Modernlikten çok yani bir üç kağıt gibi insanları enayi yerine koymak gibi geldi yani bu tweette. Ya bu gösteriyi izleyenlerin birçoğu bence şey diye düşünmüş olabilir. Yani benim ne işim var burada diye düşünmüş olabilir ama tabii kültürsüz ayı durumuna düşmemek için de yani hiç çaktırmadan, hiç sesini çıkarmadan <laughs> orada sakince oturmaya devam etmiş gibi geldi.
Ha. O şey videoları var ya, hani topu gizleyip şeyi çeviriyor herif, bardakları çeviriyor, hangisinin altında tahmin olmaya çalışıyorsun. Sanki aynı hava var burada da yani. <laughs> Öyle bir dolandırıcılık gibi bir şey.
<laughs>
Ya şey diye bir söz var biliyorsun. Sana ve eserine hiç kimse bakmayacakmış gibi sanat yap diye bir söz var ve bu arkadaşımız <laughs> çok güzel
Tıpkı şey gibi sadece sanat değil hayatı da öyle yaşa diye bir söz var.
yani. O- Ortaya çıkardığı üründen çok yani bu toplum içinde hiç utanmadan, hiçbir şekilde <laughs> şey yapmadan, baskı hissetmeden işte ne bileyim ben komşular ne der, akrabalar ne der yorumlarına.
<laughs> Bir eksiklik hissetmeden yoluna devam ediyor yani.
Evet yani. Ki ben şöyle bir şey duydum. Senelerdir babası KPSS sınavına girmesini söylüyor bu arkadaşımıza ama ona nispet yapar gibi e,
Kim bilir bunun dayısı, amcası falan kaç kere hani yekten köşeye çekip konuşmuşlardır. Oğlum bu yolun yol değilsin <laughs> falan. Ama kim dinleyecek?
fısır fısır akrabalar şuna bir şey söylese birisi artık diye falan.
<laughs> Sanat çünkü biraz da şey ya marjinal kesimin yaptığı bir şey ya.
Aha.
O yüzden dinlememiş olabilir yani. Bir de şöyle bir şey var hani benim çok önemli bir sözüm vardır. Sanat egoyu öldürür tıpkı dilenmek gibi. Sözün tamamı bu.
Nasıl yani?
Normalde parça parça kullanırım bunu ama TTA dinleyicilerine olan saygımdan dolayı ilk kez şey bir bütün olarak <laughs> kullanıyorum. Yani birinde para dileniyorsun.
Aha.
Diğerinde ise işte alkış, beğenilme, dikkatleri üzerine çekme gibi şeyler. Yani hem dilenmek hem de sanat aslına baktığında duygulara hitap eden bir eylem. Yani bir şey olarak söyleyelim bunu işte kulaklara küpe olarak dinleyicilerimize. Egosunu sıfırlamak isteyen dostlarımız bu iki yoldan birini seçebilir baktığında ama hem tweet'teki gibi sokaklarda performans sanatı yapacak hem de dilenmeyi tercih edecek dostlarımıza zabıtaya dikkat etmelerini yani önemli rica ediyorum. Başları belaya girmesin daha sonra da egoyu sıfırlayacağım diye.
Şey, kariyerine modern sanatçı olarak başlayan dilenci oranı düşük değildir herhalde, değil mi ya?
Bayağı çoktur yani.
<laughs> Bayağı çoktur. E, Tvit Tvit Anadolu'da 50'li bölümlere geldik artık ve ister istemez eğer tweet'e bakarken bazen eski bölümlere şey oluyoruz, referans geliyor insanın aklına. Dikkatli seyircilerimiz hatırlayacaktır. Afyon ilimizde 2,5 tonluk bir sucuklu yumurta yine bir modern sanat <laughs> denemesi olarak <laughs> evet.
Eyleme.
Kesin bu sanatçı kardeşimiz oradaki tavayı gördü ve onun getirdiği ilgiyi gördü ve kendi çapında yinelemeye çalıştı ama biliyorsunuz bu modern sanatçılar genelde vejetaryen oluyorlar diye tıpkı yani bu kardeşimiz de öyle.
Evet.
O yüzden seyirciye sucuk ziyafeti yerine sanat ziyafeti sunmayı tercih etmiş gibi görüyorum ben.
Ya aslına bakarsan sanat toplum içindir şiarından yola çıkarsak ben bir performans sanatçısı olsam ve o Afyon'daki devasa tavayı yani bir kere bile görsem yapacağım performans çok belli. O tavanın içine girerim ve bir anda ortaya çıkacak olan aşçıların üzerime yumurta kırmaları ve sucuk dilimleri atmaları eşliğinde performansımı sergilerdim. Yani tavanın altında tabii şeye dikkat ederim biraz. Kısık ateş olmasına ve şeyim de belli yani. Şu an bile bundan bahsederken bile performansımın ismi belli. Sanat bütün kara parçalarında Afyon dahil.
Ya işte gerçek sanat böyle şaheserleri sentezleyerek ve yeniden yorumlayarak ortaya çıkıyor gerçekten yani. <laughs> Ha, bitirirken Mahmut, biz de egomuzu sıfırlayıp Tvit Tvit Anadolu kanalına abone olmayı unutmayın diyelim mi sevgili dinleyicilerimize? Sence bu sanat mı olur, dilenme mi?
Yani eğer egomuzu sıfırlayacaksa adına ne dersen de ne fark eder ki canım?
<laughs>